Arabamı göstereceğim sana, yanıma gel.
Oha. Şey gibi göster amcana pipini gibi. Arabamı göstereceğim sana gel.
Ya kimin amcası pipisini gösteriyor ya?
Ya abi o laf sana hiç edilmedi mi gerçekten? Denmedi mi hiç amcana pipini göster falan filan? Bana da denmedi.
Hayır. Hayır.
Düşünsene amcana pipini göstermek isteniyor, göstermen isteniyor. Garip bir
Düşünsene kızsın, amcana memeni göster.
<laughs> Aa!
<laughs> Çok yanlış oluyor değil mi?
Aa! Allah seni kahretsin köpek!
Çok yanlış değil mi?
Oğlum teyzene diyecektin oğlum ona. Yanlış söyledim. Halana.
E yine yanlış. Normal bir şey mi?
O ı-ı, gayet normal. <laughs> Kanka o kadar iyi söyledin ki ben hiç beklemiyordum biliyor musun böyle bir şey diyeceğini yani.
Niye niye babanın kardeşini hani gösterirsin ki?
<chuckles> Neyini?
Neyse.
<laughs> Köpürdüm ama. <laughs> Çarpmasam anlar mısın? Ananın patlattı arabayı ya.
Duman çıkıyor. Duman çıkıyor, duman çıkıyor.
Kodumun eşeği ya. Pipin yok senin. <chuckles> Amcana memeni göster.
Amcanla memeni göster.
Amına kodum pisliği ya. Kanka çok kötü ya. Harbi çok kötü yani.
Düşün, on üç yaşlarında falansın düşünsene. on iki, on iki. Kamyonuma bin. Sana taco aldım. <laughs>
Bu mu taco? Amına kodum.
Ha, öldü.
<laughs> Allah Allah, öldün mü? Nasıl anladın onu? Reis.
Köfteci köfteci Yusuf'umu niye taradın ki?
Hoppa fe. Siktir git ne köfteci Yusuf amına.
İç, içeri girebiliyor musun?
<chuckles> Yok giremiyorum. Bakayım dur, girebiliyor muyum? Yok yok, aşağı atıyor dur. Dur istemiyorum dur.
Aa, araban güzelmiş.
Araba benim değil ki. Niye patlatıyorum arabayı? Benim değil ama.
Patlatmıyorum.
Gel buraya. Aa!
<laughs> Aa, ben şey keşfettim bu arada, biliyor musun? Gel.
Hangi zenciyi dövdün yine? Söyle.
Hızlı bir araba alsana. Hızlı bir araba al sadece. Sadece.
Ee, bulamam ki ben şimdi. Nereden bulayım?
Bir şey test etmek istiyorum. Ab- Anam, hızlı işte bu araba. Ay,
Aa!
hızlı bir araba al gel sadece.
Ya al. Oyunun arabası al. Havaya uçtun mu?
Hayır. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Arabaya bin ve sür sadece.
Merhabalar. Adam emir veriyor bana. Amına.
Hayır, hayır, sür sür sür.
Merhabalar.
Böyle hızlı yap.
Merhabalar.
Aa, Mark gelmiş.
Aleykümselam, sus şimdi.
Merhabalar.
Oytun bir şey fark ettin mi?
Sen düşmüyorsun.
Düşmüyorum.
Yalan. Bekle gel.
Hile açmış.
Bakalım düşeceğim.
Hızlı bir araba al dedim o yüzden.
Çok hızlı bu araba. Ses kesini. Allah.
Ne için istenirmiş?
Türkay in.
Aa, geçen gün geçen geçen
<laughs>
Bir şey merak ediyorum.
Aa.
Uçağın üstünde dursam.
Kanka sen nasıl yapıyorsun o düşmemeyi?
Söylerim sana. Bir uçakla deneyelim bir de gel.
Ya söyle ya. Söyle amına.
Neye gülüyorsun lan?
Lan söylesene.
Asit laboratuvarı var ya bu kamyon. Demin söylediğim.
Evet.
Ha.
Ona bir kere giriyorsun, çıkıyorsun, daha da düşmüyorsun.
Allah Allah. Muameleye bak.
Bu, bu kadar basit.
Nasıl keşfettin?
Nasıl amına koyayım?
Bilmem.
Eleman düşmüyor.
Nasıl lan ben?
Hile bu.
Kamyona bir kere giriyorsun sadece, daha da düşmüyorsun.
A abi nasıl? Geçen gün ben düştüm oyunu silmeden önce.
<clears throat> Onu şeyle deneyelim, uçakla deneyelim gel.
Benim arabam daha hızlı Türkay. Bin.
Uçağıma gideceğim.
Meleklere seyran günü. Ah.
Ne günü?
Deş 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 harbi deş.
Yanıma gelsene.
Türkay!
Ya Allah belanı.
Sen sikli bayan mısın?
Aa, bayanlı sikim.
Uçağıma atla deneyelim bunu.
Yok, kabul edilemez bir şey, ben sikli bayan.
Ölürüz.
Şu Lester'ı bir ara ya, bir şey yap.
Ya Lester'ın eline vereyim.
Türkay'ı öldürsene şu adamı ya.
Yok, o benim arkadaşım.
Türkay sürücü yetkisi vermemişsin abi.
Adamı dedim zaten. Arkadaşım demedim.
Vermişsin abi.
Yani burada sen adam olmuyorsun demek Oytun. Sana inceden laf soktu.
E, yok değilim zaten.
<laughs>
Nasıl?
Çok da bir şey fark etmiyor.
Al, al sana.
Sadece öyle miyim yani?
Sikli bayansın o zaman.
Bakalım düşüyor muyum? Aa düşmüyorum ha.
Kanka taşşak geçiyorsun.
Harbi düşmüyorum.
yüz seksen derece bir döndürsene bakayım.
Hayır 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 <laughs> yapma yapma.
Kanadı. <laughs> Kafa attım. Bak sen.
Oyun kendi düştü, ben bir şey yapmadım.
Abi şakasız düşmüyorum ha, enteresan. Bu kullanılır bu arada ha.
Hile zaten. Fix yiyecek o, ben sana söyleyeyim.
Aa, duyuyorum. Her şey kayıt altında.
Şeytan. Şeytan tacı. <laughs> Bu ne ya, araba geldi bir tane.
Bin bin atla.
Where a sack. Şunu istiyorum. Ya amına Türkay. Git lan.
Thank you, sir. Your
Atlasana
Gaza bas.
spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield.
arabama, seni götüreceğim, arabaya bin sadece. Arabada halledersin işini.
Aaaa! Aaaa! Amına proxy atmış yere. Araba o kadar hızlı ki proxy'den daha hızlıydı.
Sen şaka yapıyorsun.
Evet.
Ben sandım yanından falan geçtin.
Sana demedim.
Ha tamam.
Yolda bir tane N P C bana çarptı da. İki oldu bak, daha yeni başladık oyuna.
M P C.
N P C.
<laughs>
N bilgisayar. Portakal. Orada kal.
Ya minnacık da arabası var.
Yürü lan.
Boy değil işte be. Yürü.
<laughs>
<laughs> Yürü lan. <laughs> Yürü lan. İte ite götürüyorum çocuğu. Yürü lan. Yürü. Silah sıkıyorlar bir de.
Aa geldik. Uçak burada, uçak burada gel.
Bu ne oğlum? Bu taşşak var burada bir tane.
Uçak bu işte.
Burada uçak uçak yok amına koyayım. Bu ne lan?
Sen süreceksin bunu gel. Ben de burnunda duracağım.
<laughs> Çok riskli duruyor şu an.
Hiç sorma.
Hadi F amına. Hop F. <laughs> Binmeyip yürüyecektim de.
Allah.
Abi bir kişilik uçak çalmış. <laughs> Salak herif ya.
Oğlum düşmüyor lan. Çok iyi. Saçmalığa bak. Bak kafanda duruyorum. Ya.
Arabam sana yakınsa arabamı alıp gelir misin? Teşekkürler.
Hangi araba? Araban nerede?
Benim araba. Benim ara arabam da aç ya. Sağda solda bir yerde ne bileyim ama. Ya en yakın beni hızlı götürecek şeye bin ve gel dostum.
Aa, yok ki.
Ya senin şeyi çağırsana birader. Bir tane helikopterin var senin, kuyruğu çük gibi uzun.
Düşünsene helikopter doğuruyorsun. Ya ne atıyorsun?
Gaz bombası. Oğlum. Bu değil. Amına koyduğumun lan.
<laughs> Havada vurdum.
<laughs> Camına çarptı. Amına koyduğumun lan.
Pervanesine çarptı. Hadi biniyorsun. Zehirlenmeyelim.
Dayı. Bak dayı. O değil.
Ze
Hop. <laughs>
<laughs>
Oh bindim. Türkay bindim.
Nasıl ya?
Işın. Fake ya oğlum al beni, dur al beni ya anana.
<laughs> Düşüyor helikopter düşüyor gel.
Fake diye mal gibi anlıyor ya bir de. Yo ben senden hızlıyım ki. Gelişe bak ki nasıl geliyor. Aa manyak ama. Duramıyor da. Hadi hadi beni al hadi. Hadi <laughs> gelişe bak. Rahat bırak ya, çarpma. Lan lan manyağı. Lan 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 lan.
Hadi biniyorsun.
Hop. <laughs>
<laughs> Ne oluyor? Havada bindi helikoptere.
Hayır, tam olarak buraya gidiyoruz.
Dur hangardan bir şey alacağım ben. Fake.
Ya oğlum. Ben daha da geride doğdum. Ağzına sıçayım oyun ya. Ha, tamam.
Ya uzak değilsin o kadar ya.
Ya Türkay. Türkay.
Efendim.
Haber.
İyi ya sen.
Kes. Oğlum bu uçak kim? Ne bu? Bu kim be? Ne de kim bu uçak? Yani bunun bir insan olması falan lazım.
Uçağı, uçağı kimliğini soruyor.
Bu kadar büyük uçak mı olur ama? Titan mitan değil de. Ha ben anladım. Türkay gel. Senin için perfect uçağı buldum.
Hangi uçak? Aynı uçağı almışlar.
Ananı arvadını.
Bin lan köle.
Tamam biniyorum. Dur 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 dur. Fren de yok ki uçakta.
Lan sus ananı. Uçakta fren mi olur?
Dur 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 dur. Biniyorum biniyorum. Biniyorum. <laughs> Ya biniyorum dur biniyorum ama.
Beni, beni.
Biniyorum ya.
Bin artık, teşekkürler.
Çalışıyorum. <laughs> Ya senin de.
<laughs> Hala gidiyor.
Hala gidiyor.
Hala gidiyor. <laughs> Taşak geçiyor. <laughs> E M P'deyim oğlum, hala E M P'deyim. <laughs> Taşak geçiyor. <laughs> Nereye gidiyor hala uçak gibi, ağzına sıçayım senin. Bak manyak. Ee, ee, aa düştü enayi.
Aa düştüm. Niye ki?
Bir kere bir yere gir çık yaptın.
Aa doğru diyorsun o. Harbi
Dur karput bomba attım dur. Tamam.
ondan olabilir.
Ha.
Beni uçağıma götür. Geri asit laboratuvarına gireceğim.
Tamam. Binsene kanka benim uçağıma bin. Bin yoksa vallahi sürüklerim seni burada bak.
<laughs> Binebilirsen dur. Dur binebilirsen.
Bin.
<laughs> Ya seni şey.
<laughs> Hadi yetiş.
Belanı.
Hadi yetiş. <laughs>
Ya
Hadi yetiş. Kodum. <laughs> Onu da kaçırdı kulağını, ağzına sıçayım seni. <laughs> Gidiyor. Lan oğlum dur lan, uçak gibi ağzı. Oy E M P'deyim oğlum, hala E M P'deyim. Ben bir şey yapmıyorum. E M P'deyim şu an. O uçak durmuyor. <laughs> Uçak gidiyor. Kanka hala E M P'deyim. Uçak durmuyor. Uçak gidiyor şu an.
biliyorum biliyorum.
Gidiyor şu an. Var ya masmavi ekranım. Bok mavisi ekranım şu an. Nerede, kanadımın altında mısın sen? <laughs> Salak herif. <laughs> Aa siktir ya.
Aa takıldı sonunda.
Yeter. <laughs> Bayağı da gittim yani.
Hiç sorma ya. Aa şey kullanabiliyorum şeyleri. Neyleri?
Bomba işte. O, no, no, oh! Gördün mü?
Hayır yapma. Beni uç arabama götür.
Türkay. Iıı, tut! Lan. Bomba atamadım. Ha. Türkay hazır mısın?
Aa içeriden çok güzel. Ateş ediyorum şu an.
Uçağın nerede? Ha, hazır mısın Türkay? İzle.
Yapma ya. Hayır uçağımı bombalama. Ya.
Carpet bomba attım takır takır.
Ee, dur işaretleyeyim. Tam olarak burada.
Oğlum hala ne patlıyor ya.
Sen ne yapıyorsun?
Bir şey oluyor.
Bir şey oluyor harbi, yaşanıyor yani.
nine eleven.
Adios.
Aynı hareketi yapmaya çalıştım ya. beşe şey, F'ye basmadı. Basmış. Çok geç basmış sadece.
Çok geç çıkıyor, çok geç atlıyor evet.
Your beautiful new aircraft is waiting at our nearest
Ya.
Bak yan yana düştük.
airfield. We hope you're very happy, sir.
Hadi yat.
Aa, geliyorum.
Benim karakterim geri zekalı.
Aşağı atla.
Gel yoluma çık, yoluma çık, yoluma çık.
Tamam.
Yolda mısın, ben köprünün üstündeyim.
O, o ne? <laughs>
Oh! Bana motorunu ver.
Kamyon attım kafasına.
Bana motorunu ver. <laughs> Motor.
Allah'ım.
Tuk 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 tuk. Oğlum sen ne yapıyorsun insanlara Türkay?
O ne? Bir şey geliyor. O ne? <laughs> O ne?
Malım biri onun avradı. Hadi adamsan beni yakala o sırakla şimdi. Önün açık zaten.
Bay çok.
Ananın amı. Kanka bu ne? Türkay bu ne?
Ne oluyor?
Bu ne?
Ne oluyor? Ne, ne oluyor?
Bu ne? Bu ne?
Onu gördüm. Ben de gördüm onu.
Durduk yerde, durduk yerde patladı ha. Yakalayamadı ki ezik. Eziksin ki oğlum. Hadi lan adam sana yakala. Hoppa hadi cookie. Hadi. Hadi ezik. Tak. <laughs> Tak.
Tak yapıyor. Sensin o.
Sega. Gel bakayım sen gel. Zenci. O ne oğlum, bir şey geldi ama. Öyle dur, hareket etme. Öyle dur. Öyle dur, alırım lastiği. Öyle dur.
Ben har- harbi sıkıştım. Hareket edemiyorum.
Tamam öyle dur. Öyle durmanı istiyorum zaten. Ananın amcı ne oluyor ne oluyor? Bir şeyler kuruyor, bir şeyler kuruyor. Dur. Dur dur tamam. Korkma oğlum. Geldim. Al bismillah. Türkay.
Efendim.
Üçten geriye say.
üç, iki, bir. Aha. İşe yaradı.
Altımda mayın var şu an. Hadi gel kur, disarmla bunu.
<laughs>
Yoksa ben ananı s- Aklım çıktı var ya, anlatamam sana.
Ben, ben buraya nasıl sığdım ya?
Amına ya.
Hadi gel hadi.
Türkay senin o... Hadi bakayım. Adam değilsin ki oğlum, sen beni alamazsın.
O kim?
Oo! Öldü amına koyayım. C J'nin evine geldik reis. Ananın
Buraya gel. Aa bak, taco kamyonu. Neden?
kaplumbağa deden amına korum.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen?
<laughs> Sen neredesin iki saattir?
Ya amına koyayım.
Niye ki?
<laughs>
Amma koyma ama teşekkürler.